Gün gelir de güz gelir mi can? Ben sana gül dedim mi yar? Şaka yaptım, alınma bana. Sen öyle gülersen hoş gelir bahar. Geceniz hayır olsun, zaten matemimde kayboldum. Masada hayallerim, yanına çay koydum. Biz güneşi sevdik ama ay doğdu. Gölgeme sarıldım, ahtım var. Kor düşsün gönlüne, yalnız kal. Hava karanlık, galiba baskın var. Gece herkesi uykudan almışlar. Bütün mahalleyi karakola tıkmışlar. Biz yokken herkese sıkmışlar. Bir de yetmedi, kapıları kırmışlar. Umuda kelepçe vurmuşlar. Umuda kelepçe vurmuşlar. Yar, her şeyden haberim var. Gözünü seveyim, bir hayalin içindeyiz. Uyan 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 uyan. Her şeyden haberim var. Gözünü seveyim bir.